Bugün arkadaşlar sizinle beraber bir test yapacağız. Evet.
Kafamızı leğendeki suya basacağız. Leğende su var.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Ali kafayı karıştırdı. Evet, leğende su var, hatta hava bayağı soğuk ve de bu da dışarıda bekledik. Çünkü biz deliyiz, evet. Bunu söylüyorum, biz deliyiz.
<laughs>
Bizi buradan doktorlar izliyorsa bizi tımarhaneye kapatın lütfen. Evet. Deli olduğumuz için biz bu suyu soğukta beklettik bir de. Su zaten soğuktu.
Oy.
Soğuk da akıyordu biraz.
Elim dondu.
Şu anda donucu. Bu yüzden havluyu da getirdik.
İlk önce kafamızı ıslandıralım.
Arkadaşlar testimizden bahsedelim. İnsan nefesini suda mı daha fazla tutabilir, dışarıda mı? İlk önce bir dışarıda tutacağız. Sonra bir de suyun içinde tutacağız. Sayıcımız yok zaten, peki bir bilgisayarım olmadığı için programları da kullanamıyorum. Kullanamadığım için de altta sayaç maç bulamazsınız. Evet, bulamazsınız, bunu ilk defa söylüyorum. <laughs> Ne? Tamam, şimdi sen ilk önce nefesini tut. İlk sen tut. Sonra da ben, tamam mı? Bu videoda dışarıda çıkıyoruz. <clears throat> Gel sonrasında bir dakika, şu kamerayı daha da bir iyi açıyla ayarlayayım şöyle. Heh, tamamdır. Şimdi Ali 3 2 1 dedim, nefesini tutmaya başlıyorsun. Böyle yapmak yok, ağzını açmak falan yok, tamam mı? Bu arada biz videoyu birkaç kere denedik, bu yüzden yüzümüz başımız biraz battı. Evet, hemen saymaya başlıyorum. 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33. Nefes verdin. 32'de nefes verdin Ali, hiç uğraşma. 32. Rekor 32. Şimdi bende sıra. 3 2 1.
1 2 3 1 2 3 5 6 7 8 9. Ben kafayı karıştırdım da. Kaç saniye bu? Burnundan nefes al. <laughs> Hadi onunla beraber ben de nefes alıyorum.
40 saniye oldu arkadaşlar. Elimle sayabilirseniz 40 saniye oldu. Şimdi suyun içinden ne yapacağız? Ali bak şimdi sen leğeni biraz yaklaştır çünkü senin kafan yetmiyor. Pek fazla suda dolduramadık. Şimdi dur bir dakika, dur dur 3 2 1 dediğimde. 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 12 12. Buyur havlu. Evet, Ali nedense suyun dışında daha fazla tuttu. Ama benim teorim şu ki insan suyun içinde nefesini daha fazla tutar. Birazcık kadrajdan kadraja öyle kadraja ben de gireyim bir biraz geri çık. Kendin de çıkma, tamam ha.
1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14, daha doğrusu 13.
Bir dakika, ben bir daha deneyeceğim.
Niye? O zaman ben de bir daha deneyeceğim.
Ama ben suyun içinde girdiğimde az önce kola içtik ya biz. Beni bir geğirik tuttu. Tabi geğirdiğim için de nefesim kaçtı.
Benim de öyle oldu o yüzden.
Geğirdin mi sen?
Hı hı.
Başta söylesene gerizekalı. <laughs> Al. Başını saçını bir sil. Tamam, o zaman ikimiz de bir daha yapıyoruz. <laughs> Öyle bir şey. Üç, hadi bir daha. Başla. 1 2 3 4 4 saniye. 4 4.
Ne oldu be?
Sil. Şimdi ben de sıra. Lan içine tükürmüş müsün, tükürmemiş misin? Dur. Ha, tükürmemişsin. Tamam tükürseydi sıcak olurdu. <laughs> Nereden biliyorsam. <gasps> Ali. Say. Ama böyle 1, 2, 3 diye hızlı. Neyse ben elimle sayarım.
Sen bana göster, ben nasıl sayacağımı biliyorum.
Yok yok, ben sayarım. Sen çekil, ben kadraja doğru sayayım şöyle. <gasps>
1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19.
26. Ali sen geç başlıyorsun ya.
Niye 20?
Üf. Allah Allah. Ben sayıyorum, sen sayma, boş ver. Evet arkadaşlar.
Dur ben yalandan bir tane daha bağlamak istiyorum. Ama saymadan.
Evet arkadaşlar, demek ki insan suyun dışında daha fazla nefesini tutabiliyormuş. Şimdi bunu anladık bu testten. İlk testimizin sonuna geldik. Bir dakika, ben çıkışı nasıl yapıyordum? <laughs> Ali çıkışı nasıl yaptım unuttum. Ben videodan nasıl çıkıyordum ya? Bir dakika.
<laughs> Allah Allah. Ha tamam tamam tamam.
Videoyu beğenip abone size kalmış. Yorum, seviyorum. Paylaşın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. You are go to the mark.
Ve motherfucker baby. <laughs> Bay bay. Donuyorum. Bay bay.